Selam millet, yeni videoma hoş geldiniz. Keyifleriniz umarım iyidir. Bu videoda size videolarınıza görsel açıdan bir zevk katacak gerçekten güzel bir özellik göstereceğim. Bu tam olarak şöyle bir şey arkadaşlar, yani bunun açıklamasını ben tam bulamadım. Ama kısaca telefon ile video çekiyorsanız eğer biliyorsunuz ki sadece telefonun ekranı gözükür. Orada telefonun böyle çerçevesi gözükmez uzunlamasına. Ben de bugün sizlere uzunlamasına telefonunuzun çerçevesini veya dikey olarak veya yatay olarak çok bir fark etmez. O çerçevenin ekrana nasıl konulduğunu göstereceğim. Gerçekten kolay bir şey. Böylece videolarınız görsel açıdan daha iyi olabilecek. Fazla uzatmadan aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi de videoya geçiyoruz. Arkadaşlar ilk başta tabii ki de telefon kaydı almanız lazım. Bunu da ben şöyle göstereceğim. Hemen biraz yana kayayım. Şöyle şu anda el şıklattığımda telefon gelecektir. Şu anda gördüğünüz gibi çerçeve de var. Hatta şöyle göstereyim, çerçeve de var. Ama ilk başta tabii ki de telefondan kayıt almayı göstereyim. Bunun için tabii ki de çeşitli üçüncü parti yazılımlar var. Yalnız ben Mi'nin kendi yazılımını kullanıyorum. Hemen şöyle kaydırdığımız zaman, biraz da aşağı çektiğimiz zaman aşağıda gördüğünüz gibi ekran kaydedici yazıyor. Şu anda kayıt ettiğim için basmayacağım. Yoksa durdurabilir. Oradan ekran kaydı alabilirsiniz Mi'lerde. Diğerleri için de Google Play'den eğer telefonunuzun kendisinde yoksa üçüncü parti yazılımı indirerek oradan da ekran kaydı alabilirsiniz. Mobizen diye bir uygulama vardı. En çok o kullanılıyordu sanırım. Yalnız telefon kaydı alırken de mikrofonu seçmeyi unutmayın, yoksa sesiniz gitmez. Genelde standart olarak mikrofon seçilmez. Oradan telefonun mikrofonunu seçmeniz önemli. Bu arada Apple için de bunları birebir yapabilirsiniz. Şimdi ben rastgele böyle ekranda dolaşacağım ve şu anda kaydı bitireceğim. Şöyle bitirdim. Şimdi bunu gelin bilgisayarda montajlayalım. Hadi geçelim. Şimdi arkadaşlar bilgisayardan ilk başta edit programımızı açıyoruz. Ben de Movavi var. Yalnız bu çok fark etmez. Çoğu program bunu destekler. Resim atacaksınız ve büyütüp küçülteceksiniz. Yani işlem aşırı basit. Şimdi gördüğünüz gibi bende iki tane video var. Bir telefon video diye şöyle kendimin var.
Bayağı
Bir de telefon diye, hatta şuradan biraz sesini kısayım, çok size geliyor olabilir. Telefon diye telefonun videosu var ve bunların ikisinin de ses kaydı var.
Bayağı güzel şeyler
Bu çok önemli bir şey. İkisinin de ses kaydı olması lazım ki senkronize edebilin. Şimdi edit programımızı açalım. Ben de aşağıda açıkta, hemen şöyle getireyim, açayım. Evet, açtıktan sonra iki tane videomuzu da atmamız gerekiyor. Bunda Movavi için şöyle oluyor arkadaşlar. Bu ikisini atıp yani sürükleyip atabiliriz ya da içe aktardan dosyaları ekleye basıp oradan da seçebiliriz. Bence sürükleyip atmak daha kolay. Şu anda sürükleyip attım. Şimdi büyütelim burayı. İlk başta kendimi çektiğim videoyu atacağım. Hemen şöyle gelip sürüklüyorum. Evet, bunu attım gördüğünüz gibi. İki kere tıklarsanız da bu arada buraya gelir. Şimdi şuradan artıya basıp video parçası ekleye basacağım veya sağ tık ek parça ekle video parçası ekleye de basabilirsiniz. İkisi de aynı anlama geliyor. Sonra telefon videomu hemen şöyle getirip atıyorum.
Ve şu anda gördüğünüz gibi bu videoda buraya gelmiş oldu. Hemen şunu biraz yana çekelim. Şimdi asıl kısım telefon çerçevesini nasıl ekleyeceğiz? Hemen göstereyim. İlk başta internete giriyoruz. Bu arada bunların linki aşağıda mevcut. Ben size sadece nasıl bulabileceğinizi gösteriyorum. Buraya mesela iPhone istiyorsanız iPhone PNG yazıyorsunuz arkadaşlar. Görsellere giriyorsunuz ve mesela şu iPhone XR White Mockup diyor. Tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi bunların etrafı kare kare. Bu arada şunu da söyleyeyim. Genelde sonradan yüklenenler kare kare olur. Mesela bakın bu beyazdı, sonradan böyle oluyor. Evet arkadaşlar, ben biraz aradım ve iPhone için böyle bir şey buldum. iPhone Transparent yazdım ve böyle bir şey çıktı. Bakın gördüğünüz gibi şu anda şunu indirdim. Transparan olduğunda şöyle anlayabilirsiniz. Mesela duvar kağıdınız böyle rastgele bir renktir. Bakın şu anda bunun ortası bomboş ve buraya geldiğinde de bu rengi alıyor. Demek ki bu ortası transparan görüntü olmuş oluyor. Hatta açtığımız zaman şöyle bakın böyle bir görüntü. Bunlar bu arada açıklama linkinde olacaktır. Bu arada Android için de şöyle bir kalıp var. Hemen YouTube paketten, bu benim kendi kalıbım. Ben de bunu hep kullanıyorum. Hemen şöyle, bu da böyle Samsung kalıbı olması lazım bu. Ben genelde bunu kullanıyorum. Şimdi montaj programımıza bunu atmamız gerekiyor. Ben şimdi arkadaşlar Samsung kalıbını atacağım. Hemen şöyle biraz küçültelim ve böyle sürükleyelim. Şu anda Samsung kalıbını attık. Şimdi buradan artı video parçası ekleye tekrardan basıyoruz. Ve buraya şunu atıyoruz kalıbı. Sonrasında bir kere boşluğa tıklıyoruz. Tekrardan buna tıkladığımızda bu öne gelecektir. Sonra bunu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bunu isterseniz de büyütebilirsiniz şöyle. Ben şöylelik büyüttüm şimdilik. Şimdi bu telefon görüntüsüne bir kere tıklıyoruz. Ve bunu isterseniz buradan şu 3 noktaya tıklayıp oynatıcıya kaldır deyip daha yüksek, yani daha büyük bir çalışma alanı sunabilirsiniz kendinize. Bu arada bunlar gelmiyor size. Şuradan kaplamaya basabilirsiniz. Bu kategoride olacaksınızdır. Şuradan 4.4 kutucuk, sonra tüm araçlarda olacaksınızdır. Buradan kaplamaya basarsanız bu olur arkadaşlar. Şimdi ben şunu mesela şöyle küçülteyim ve şunu şöyle ortalayayım. Biraz şöyle aşağı kaydıralım. Biraz da küçültelim kendisini. Şu anda arkadaşlar oldu sayılır. Şimdi telefondan ayarlama yapacağız. Telefonu tıklıyoruz ve tekrar kaplama bölümündeyiz bu arada. Şimdi mesela şuradan biraz küçültelim arkadaşlar. Şöyle küçülttük ve şu anda mesela şu yan biraz daha küçültmemiz lazımmış. Biraz daha küçültelim ve şu anda oldu sayılır. Aynen şu anda oldu. Şöyle alttan biraz daha büyütelim. Biraz büyütelim şöyle. Aynen şu anda da oldu. Yalnız ekrandan taşıyor. O zaman görüntüyü biraz küçülteceğiz. Şu anda bunun maksimum bu kadar. Yukarısı da şu anda iyi. Gördüğünüz gibi şöyle küçük taşmalar oluyor. Hemen bunu küçültelim. Sonra buraya tekrar tıklayalım.
Sonra buradan arkadaşlar şöyle biraz küçültelim. Aynen şu anda iyi. Şu anda boşluğa tıkladığımız zaman bakın şu anda gördüğünüz gibi gayet güzel bir görüntü oldu bence. Bunun aynısını iPhone için de yapabilirsiniz. Gerçekten çok kolay. Bu arada ses eşitlemeyi de göstereyim. Hemen şunu şöyle kapatalım. Şöyle küçük ekrana gelsin. Bu ikisini seçip arkadaşlar 4 kutucuktan tüm araçlardan sese gelirsek senkronizasyondan senkronize ete basarsak bunlar senkronize olacaktır. Bakın şu an gördüğünüz gibi senkronize oldu ikisi de. Bu işlem de gerçekten aşırı kolay. Sonra mesela bunun sesini istiyorsunuzdur. Sağ tık, buradan sesi ayır. Buna basıp sesi, ay pardon, sile basıyoruz. Sonra mesela şuradan başlamasını istiyorsunuzdur. Bu ikisini seçip böyle yapalım. Sonra bu ikisini seçip sil yapalım. Pardon şurası da gitti. Onun, şu buraya telefon buraya bağlı olduğu için gitti. Hemen şöyle bir sağa taşıyalım. Bir sağ katmana şu ikisini seçelim. Sileceğimiz iki partı. Sile basalım. Bunu başa taşıyalım. Bunu başa taşıyalım. Ve gördüğünüz gibi şu anda telefon çerçeveli videomuz hazır. Evet, geldik videonun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten basit anlattığımı düşünüyorum. Yani sade bir şekilde. Eleştirileriniz varsa da yoruma yazabilirsiniz. Bu gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Benden bugünlük bu kadardı. Şimdilik görüşmek üzere.